Milattan önce 3000'lerde Mısır'da düzenli bir birlik sağlanmış ve dünyanın birçok toplumundan ve devletinden daha ileri düzeyde bir medeniyet inşa edilmişti. Bütün bunların olmasında iki önemli faktör söz konusuydu. Öncelikle yazı ve yazıyla gelen eğitim. İşte ben de bu bölümde Antik çağda Mısır'da eğitim nasıl veriliyormuş, ne şekilde veriliyormuş ve kimlere eğitim hak görülüyormuş, bununla ilgili bilgiler vereceğim. İyi seyirler.
Mısır'daki eğitim dünyanın en eski eğitim sistemlerinden biridir. Milattan önce 3000'lerde Mısır'da düzenli bir birlik sağlanmış, dünyanın birçok devlet ve toplumundan daha ileri düzeyde bir medeniyet inşa edilmişti. Bu medeniyeti kurmada eğitim ve yazının önemi, etkisi büyüktü. Özellikle belirli bir devlet düzeni ve hiyerarşik bir toplumda eğitim verilmek zorundaydı. Gel gelelim ki eğitim sistemi herkese kapılarını açmazdı. Daha doğrusu Sümerler'de olduğu gibi herkes okula gidemezdi. Üstüne üstlük okul sayısı az ve eğitim ise pahalıydı. Tüm çocuklar okula gidemezdi. Mısır toplumu gibi farklı sınıflara bölünmüş bir toplumda çok az kişi bu ayrıcalığa sahipti. Okula giden ve kitaplara ulaşabilen çocuklar varlıklı ailelerin çocuklarıydı. Bu aileler zenginler, memurlar, rahipler, soylular, firavunların çocuklarıydı. Diğer yoksul ve kölelerin çocukları evde anneleri ve babaları tarafından eğitilebiliyordu ancak. Bugün de olduğu gibi eski Mısır'da eğitim çocuklarda erken yaşlarda başlamıştır. Mısırlı bir çocuk 5 yaşına girdi mi okula giderdi. Çocuklar ilkokulda ilk olarak harfleri ve sayıları öğrenirlerdi. Eski Mısır'da eğitimin en önemli özelliklerinden biri okullara yalnızca erkeklerin gidebilmesiydi. Kızlar için eğitim yasaktı. Kızlar yalnızca annelerinden eğitim alabiliyorlardı. Kadınların görevi çocukları beslemek, büyütmek, yetiştirmek ve hizmet etmekti. Kızlar annelerinden ev idaresini, yemek pişirmeyi, mayalamayı, elbise dikmeyi öğrenirlerdi. Kadınların çalışabileceği, serbest çalışabileceği tek yer tarlalardı.
Okullar genellikle hükümet binalarına, tapınaklara ve öğretmenlerin bulunduğu yerlere daha yakındı. Okul sabahları başlar ve öğle vakti biterdi. Sıcak olduğu için öğleden sonra siesta yapılırdı. İlkokulun dışında orta öğretim ve yüksek öğretim okulları da mevcuttu. Okullar toplumda önemli binalar olarak görüldüğünden tapınakların ya da hükümet binalarının yanında bulunurdu. Eski Mısır'da işlevlerine göre farklı türde eğitim kurumları vardı. Mısır toplumunu yöneten ailelerin çocuklarına benzer şekilde yalnızca yazıcılara, diğerleri Mısır toplumundaki en önemli sosyal sınıflardan biri olan rahiplere ve diğer önemli üst düzey kişilere ayrılmış eğitim evleri vardı. O zaman da eğitim kurumlarına hakim olan sınıf, öğretmen olan rahiplerdi. Eğitimde rahip sınıfı yazıcılara en eşit sınıftı. Prens okulları diğer okulların arasında en itibarlı olanıydı. Prens okullarında firavunların oğulları, kraliyet ailesi üyelerinin oğulları, soyluların ve yüksek dereceli memurların oğullarına eğitim verilirdi. Prens okullarının kontrolü tamamen vezirdeydi. Okulda çocuklar kopyalama yöntemiyle öğrenirlerdi. Öğrenciler beyaz bir plasterle kaplı ağaç tablete yazılarını geçirirlerdi. Çünkü herhangi bir konuda yanlış yazı yazdıklarında kolayca silip düzeltebiliyorlardı. Ancak büyük öğrenciler papirüs kullanabiliyorlardı. Bunun dışında kötü bir suç işleyen ya da ceza alan öğrenciler sıra dayağına çekilebiliyorlardı. Yüksek öğrenim gören öğrenciler tıp, matematik, müzik, tarih, astronomi, coğrafya gibi dersler alabiliyorlardı. Bu meslekler tabii ihtiyaçlar doğrultusunda ortaya çıkmış ve ciddi eğitim almış meslek gruplarıydı. Özellikle Nil Nehri'nin her yıl taşması ve tarlaların birbirlerine karışması ile tekrar paylaşılmasının bu bilimlerin ortaya çıkmasında önemli bir rolü vardır. Meteoroloji, astronomi, anlaşmazlıklar için hukuk, kuraklığın giderilmesi adına yapılan su kanalları için topografya ve mühendislik bilgisi gibi gibi. Yalnızca bunlar değil, matematik, geometri de Mısırlılar tarafından ortaya atılan bilimlerdi. Tarihçi Herodot, Platon ve Aristo da bu konuda Mısırlıların önde olduklarını yazmışlardır.
Günümüze kadar ulaşan mimari yapılar, özellikle de piramitler, matematik ve diğer mühendislik bilimlerinde ne kadar ileri gittiklerini gösterir. Yüksek okullar Yunanlılara örnek olmuş, milattan önce 7. yüzyılda birçok Yunanlı Mısır'a gelmiş ve buradaki okullardan faydalanmışlardır. Antik Mısır medeniyetinin eğitim ve bilim alanındaki en önemli icadı hieroglif yazı sistemidir. Milattan önce 2500'e ait devlet memurları arasında kitap evleri muhafızı görüldüğüne göre daha evvel dönemlere ait kitapların olduğu tahmin edilmektedir. Yazı Mısır'da o kadar ilerlemiştir ki insanlar kaybolan kölelerini duvarlara astıkları papirüslerle aramışlardır. Sümerler'de olduğu gibi Mısır'da da gelişmiş kütüphaneler meydana getirilmiştir. Devlet ve toplumda yazı önemli bir araç olmuştur. Hierogliften sonra Mısırlılar takvimi icat etmişlerdir. Nil Nehri'nin ve güneşin hareketlerini öğrenmişler ve bunu takvim dediğimiz bir sisteme oturtarak işlerini ve çalışma saatlerini buna göre ayarlamışlardır. Mısırlılar tıp alanında da oldukça gelişmişlerdir. Öyle ki pek çok hastalığın ameliyatını yapacak düzeye gelmişlerdir. Tüm bu bilimlerin yanında sanat ve zanaat öğreten yerler de vardır. Okullarda vücut sağlığı ve estetiğini önemseyen beden eğitimi dersleri de verilmiştir. Çünkü o dönemlerde sağlam ve güçlü bir vücuda sahip olmak önemli görülüyordu. Okullarda hoca özellikle yüksek okuldan sonra öğrencinin ömrü boyunca hayatındaydı. Hocayla her zaman öğrenci tüm hayatı boyunca iletişim içinde olurdu. Antik Mısır'ın eğitim sisteminde günümüzdeki vakıf sistemine benzeyen yapıların olduğu bilinmektedir. Bu vakıflarda öğrencilerin maddi ihtiyaçları karşılanırdı. Eğitim yatılı ya da sadece okula gidip gelme şeklinde olabiliyordu. Rahipler birçok bilginin kaynağı olan kutsal kitabı okuma ve yorumlama hakkına sahiplerdi. Bunların dışında kimse kutsal metinleri okuyamaz, yorumlayamaz ve oradan hükümler çıkaramazdı.
Mısır'da eğitimle ilgili en eski metinlerden biri Ptahhotep tarafından yazılmıştır. Eserin amacı gençlere vazifelerini öğretmek ve onların diğer toplumlarla ilişkisini sağlamaktı. Ayrıca eser aile, devlet ve toplum hayatındaki görevleri de hatırlatmaktadır. Bu dönemin önemli eğitimcilerinden biri de Ani'dir. Bu kişi oğluna yazdığı eğitim içerikli öğüt mektuplarıyla bilinmektedir. Ani bu öğütlerinde özellikle anaya babaya saygı, kadınlara adil davranma üzerinde durmuştur. Kısacası Mısır'da eğitim tüm ihtiyaçlar doğrultusunda çıkan birçok bilimin ortaya çıkmasında öncü olmuş ve ileri gelen ailelerin çocuklarına eğitimi hak görmüştür.